Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Ferit ve Seyran mutlu olsun, Yusuf gitsin diyenler düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Aynı fikirde kaç kişiyiz sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde kızının başına gelenleri duyan Kazım, Ferit'i ve ev halkını sert bir dille uyaracaktır. Seyran'ı da taraf seçmek zorunda bırakacak. Fakat Seyran bir kez daha tüm olumsuzluklara rağmen Ferit'in yanında olmayı seçecek. Çaresiz kalan Kazım her ne kadar durumu kabullenmiş gibi davransa da hain planlar içerisine girecektir. Fakat bu defa da Halis Ağa ile Kazım karşı karşıya kalacak. İkili arasında yaşanacak olanlar ise merak konusu. Diğer taraftan Suna'yı acı bir son beklemekte. Kazım'ın öfkesini sadece Halis Ağa'nın teklifi sakinleştirecektir. Abidin ise Suna'dan kolay kolay vazgeçmeyecek. Yapacağı hamle herkesi bir hayli şaşırtacak. Seyran ve Ferit aralarını düzeltecekler. Fakat bu defada daha büyük bir sorun ile karşı karşıya kalacaklar. Halis Ağa ve ev halkının bebek beklentisi Seyran'ı bir hayli tedirgin edecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.